Bak oğlum, ne oluyor bakın. Bu, bu aralar biraz ya yine izlenmeler falan alıyoruz. Bu arada yeni video yükleniyor. Ee, onu da izleyebilirsiniz. Bakın biz izlenmeler alıyoruz. Tamam ama şöyle bir şey var. Bakın bu ara yine abone açısından da coştuk. Bakın şu an artmış ama şu on dokuz Ağustos'tan itibaren, yani aslında on dokuz Ağustos, yani on dokuz Ağustos ve öbür arka, ya siz anladınız. on dokuz Ağustos'tan e, önceki günlerde hiç şey yapmamıştık ama yine izlenmemiz vardı. Ama bakın hala çok izlenmemiz yok. Çakma Minecraft serisi falan. Sonra buradan birden bin görüntülenme aldı. Sonra buradan çakma Minecraft'ta bin görüntüleme yirmi altı like almış oğlum. yirmi iki yorum falan. Öbür, öbür şeylere de gelsin, yalvarırım size. Lütfen ya. Yani tamam, bunun için bile çok seviniyorum ama öbür şeylere gelirse deliririm yani. Bakalım şu beğeni sayısı en son, en son bakmadım çok. Ee, bin yüz falandı. Burada sizin de katkınız oldu baya. Teşekkür, sizlere çok teşekkür ederim. Ee, bay bay.